Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Azat. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft güncelleme e, üçüncü bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar e, en son ben Minecraft biraz videosunda ben biraz oynattım arkadaşlar. Ve sonra köpekler geldi arkadaşlar. Kemiğim de yok, onları nasıl evcilleştireceğimi bilemiyorum yani arkadaşlar. Bu arada vurursam ona gözleri kıpkırmızı oluyor, bana saldırıyor. O yüzden arkadaşlar <clears throat> e, vurmayacağım. Yağmur durdurmak isterdim ama arkadaşlar hilere bu etkinde hilere açık değil diyor. Arkadaşlar hilere açmak istemiyorum. Çünkü bu oyunu ciddiyetle hayatta kalma oynamak istiyorum. Bakalım çok kolay mı? Arkadaşlar normalmiş oyun. Köpekleri çok kolay yapsaydım arkadaşlar, köpekler vursaydım bana saldırmayacaklardı. Ee, ne yapsak arkadaşlar? Gece yapsam diyeceğim de hileli etkin değil ki bu oyunda ya. Neyse arkadaşlar biz onu kırmaya gidelim yine. Hmm. Arkadaşlar ben Minecraft eski sürümünde Minecraft'ını bırakamam. Çünkü orada şehirlerim var. Ana. Ay çok korkunç ya, ben bile korktum. İşte. Güzel kapının tutunca çok korkunç oluyor. Ana örümcek. Gel oğlum. Gel bili bili bili. Aşağı geliyor örümcek. İyi iğrenç sesler çıkartmaya başlayacak şimdi. Gel bakayım. Keşke örümcek kadar fırlatsaydı arkadaşlar. Kanal, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like ve yorumlarınız da çok önemli. Ee, bakalım yapabilecek miyiz? Hey! Atladık arkadaşlar. Ee, hmm. Ama keşke arı kovan olsaydı arkadaşlar burada. Arkadaşlar e, odun kırmaya boş verin. Odun kırmayacağım. Şey yapacağım arkadaşlar. Bilin bakalım ne yapacağım size. Hadi yazık, size bir şey yapmıyorum. Lan git. Korona var sende. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. E, biz şeye gidelim.
Ah. Neyse arkadaşlar biz hemen şeye gidelim. Ee, ben bir deniz bulacağım arkadaşlar. Bir duracağım. Arkadaşlar gece oldu. İskelet var. Ve durun. Heh, şöyle yapalım. Neredesiniz? İskeletler hepiniz gelin. Tüm iskeletler. Ama zombi değil ya. Şu boyunca nedense hiç gözükmüyorum. Görüyorsunuz zaten. Nereden lan bu iskelet? İskeletleri bana çok lazım. Gel oğlum. Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun lan? Gel buraya kafana fidan geçireceğim. Lan! Yuh ya. Görüyor musunuz ne kadar kişiyle savaşıyorum? Aha tamam o salaklar. Orada. Lan öldük la. Hı hı. Gel bakayım. Bir level bir level arkadaşlar. Aha tamam. Tamam. Ya çekilin ya. Hemen şu kemiği alalım arkadaşlar. Lan ya düşüyor şu kemiği. Ya Allah seni kahretsin. Çabuk gel, nerede o kemik? Neyse. Şunları öldürelim en azından. Level'ımız çoğalsın arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz ne? Arkadaşlar neyse. Önce şunu bir keseyim elimde. Ben bir ölmek bilmez, hadi öl ya. Zombilerin elli canı var sanki arkadaşlar. elli değil de yüz diyebiliriz. Oh. Ne de alakası bir şey. Neyse. Lan. Arkadaşlar elinde kılıç tutuyor sandım. Oha arkadaşlar bakın. Nasıl da tutmuş elinde. Parmakları var sanki. Heh, gel. Güzel bir havuz keyfi yapalım. Allah Allah. Lan siz birbirinizle savaşın. Hadi ya. Ya. Eh yeter be. Lan bu ne ya? Minecraft'ta tüm canavarlar buraya geldi. Yuh. Sana diyorum yani. Yuh diyorum, başka da şey diyemiyorum sana.
Ya. Gel buraya, seni geberteceğim. Nerede bu havuç? Mahpus ya. Gel lan buraya. Sen kimsin beni öldürüyorsun ha? Kimsin ulan? Hmm, iskeletmişsin, anladık. Ne bağırıyorsun? Hadi creeper'cık, öldür şu terbiyesizleri. Lan öleceğim. Tamam. O yayı da çıktı, çok güzel. Git buradan. Aa, canım çoğaldı ne? Ha, canım çoğalıyor. Tabii unutma arkadaşlar. Hemen çıkalım buradan. Daha önce biliyor musunuz neden çıkmadım? Çünkü o iskeletler bana çok ama çok lazım. Biliyor musunuz yayım oldu. Geber. Aman. Ya ne oluyor lan? Şunu. Ya ne yapacağım? Ne yapıyor değil mi? Tamam arkadaşlar. Ya ne yap? Arkadaşlar bazı yerlerden ses geliyor olabilir. Ee, ne yapsak? Ne yapacağım ya? Ne yapalım? Yeter oğlum, gidin buradan ya. Yeter daha, beni çok sinirlendirdiniz. Git buraya, seni kafana sokacağım. Ne olacak? Ya bir gidin ya. İşim gücüm var kardeşim, uğraşamam sizinle. Sizin gibi beceriksizlerle. Beyin mi yok sizin kafanızda? Gerçi zombilerde beyin yok. Gördünüz mü arkadaşlar, bana yaklaşamıyor bile. Oo, yaklaştı. Sonunda öldü ya. Üf. Neymiş be? Hmm, hani geçelim çalışan masamız arkadaşlar. Ee, e, sandık yapamıyor muyuz biz şimdi? Şuradan şu ağacı kıralım. Ay, lan benim dokuz tane şeyim var ya. Ben bilmiyordum beceriksizlere ya.
Tamam, sonunda büyük bir sandık, sandığımız oldu arkadaşlar. Ben gündüz yapacağım. Gündüz yapacağım. Gündüz yapamıyorum da. Ne yapacağım ben? Şöyle amca lütfen git bak. Zaten çok korkunç bir yüzüm var. Hmm. Ne yapacağız? Ne yapalım mecburen? Gelin bakalım. Hadi gelin çocuklar, gelin gelin. Hadi havuz keyfi. Patla creeper'lar patla. Ya şöyle. Çekilin bakayım. Hemen gidelim. Dağ tepesine. Ana, büyük bir dağ değilmiş zaten. Aha. Aha. Allah Allah. Acıkıyormuşuz. Ben de diyorum ya acıkmıyoruz kaç gündür. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft güncelleme oynadık. Ee, ne yapacağımı söylemeyeceğim. Çünkü ne yaptık? Ee, iskeletlerle, şeylerle, biraz zombilerle uğraştım. Ona zombilerle uğraştım arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Hadi neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.